Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve arkadaşlar yeni serimiz olan bu seri. Yani serinin adı kısmında şey yapı, e, adı kısmında birazcık sorun yaşadım. Neyse, adı ne olsun yorumlara yazmayı unutmayın. Şu anlık adı beş yüz kupa. Bakalım. Evet, bu bölümde B B'yi beş yüz kupa yapacağız. on dakikalık bir video olacak. Bakalım. Hadi girelim. Bakalım. Bu arada yarın, e, yarın da başka bir video gelecek. Onu da söylemek isterim. A F K'ları severim. Ama kendimi A F K olunca sevmem. İyi olmaz. Yok oldu El Primo. Aslında var ya, Allahu Ekber. Ya kaçırdım ya oğlum, var ya aslında olabilirdim o. Git lan pis. Birlik. Çat. Aslında English, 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 English. Bu arada eksi bir yedik sanırım. Çok kötü oldu bu. Aslında birazcık şey yapmasaydım. Biraz fazla saldırgan oynuyorum. Ben normalde ortaya gidiyorum. Ortada kaç tane var? Oo, beş tane var. Hepsini alalım. Genellikle hepsini alıyorum yani. altı tane, yedi tane olanlar da var. Gördüm yani. Orta çok iyi oluyor sonra böyle olunca. Hep direkt ben böyle geliyorum. Bibim de var. Bibisine vurdum, onunla oynuyorum. Bazenleri ortaya böylelikler gelebiliyor. Aslında alabilirim onu. Yani çok kolay alabilirdim. Oğlum. Meteor. Git buradan. Oğlum var ya, alırım ha seni. Sağ ol orada. Oğlum var ya, şu bombaların olmasa. Kaçabilirdim de. Abi Rico da var. Hayır. Hayır. Kaçtım mı? Allah kahretsin ama. Senin yaptığın arkacılık ama ya. Haksızlık bu harbiden ya. Harbiden diyorum ya, haksızlık mı değil mi ya? Bu bölümde yapabileceğiz mi? Yok merak etme, çok kolay yaparız ya. İkinci olsam yeter benim için.
Yani şu ortada gene beş tane var. Onları alacağım da bu sefer kimseye bulaşmak istemiyorum ya. Bulaşınca olmuyor işte. Bak ben bulaşmak istemiyorum falan diyorum. Ama bak ben kendime bulaşmak gerekiyor ya. Benim için bulaşmam lazım. Colt bak gider misin? Ben alan vurduğumun farkında mısın? Oh, son anda alıyordu abi. Dur, sakin ol. Rakisiniz siz, sakin olun. Lan nasıl oldu? Aa, o nasıl oldu? Lan o nasıl oldu anlamadım ben ya. Arkadaşlar bu haksızlık yani. Kötü oynadığımın da farkındayım. Videodan önce ben böyle oynamıyordum yani. Bibi'yi çok rahat, hatta ben Bibi'yi yirmi dakikada kasmıştım bu kadar direkt zaten. Çok rahat kastım hem de. Yani videoda kupası ne kaçtı bilmiyorum da. Hiç videodan oynadım oynadım hiç böyle bir şey sorun çıkmamıştı. Bayağı bir kupa düştüğüm oldu. Oğlum böyle gidip gelmemiştim. Oğlum var ya ne kadar da şey sim Bibi ya. Bibisine vurdum onun ya. Abi sen var ya. Oğlum ben harbiden salak çıktım ya. Hayır ya. Ama yeter yani. Bu videoda yapabileceğimin hiç farkında değilim. Bilmiyorum yapabilir miyim diye. Zamanda olmadan direkt yapmalıyım bunu. Bakalım. Git bakayım. Oğlum var ya seni öldürürüm ha. Lan. Mortis gelmeseydi belki de onların ikisi benim olmayacak. Oğlum onu alırsın be. Tara alırsın be onu. Oğlum var ya. Poco sen de bir takım olabilir miyiz? Kardeşim Rosa. Oğlum bak bir tane vururum gidersin ha. Boş boşuna ya. Gel gel. Takım olalım. Takım olalım oğlum. Takım takım. Tim tim. Oğlum var ya şu adam çok kaşınan bir adam. Çok sinirimi bozuyor bir de. Orta benim şu anda. Benden güçlüsü yok orada da. Hadi bakalım. Oğlum bir gidin lan. Hayır. Bunu bana yapamazsınız. Gidin. Benim babamı öldürüyor onu. Onu alacak mı? Almayacak galiba. Abi galiba oğlum bir git de. Git şuradan. Ha. İçim bitti senin. Zorba.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Ama işte o kötü ya. Camcı bu bok. Cenabet kesildi başıma. Bu ne ya? Oğlum var ya, içinden geçerim bak. Gerçi içinden geçemeyebilirim de. Şu anda iki yerden de saldırıyorum. Aa, iki kişi kalmışlar. Şuna saldırırsa gel gel takım olalım oğlum. Küçükler takım olma. Oğlum bak git lan. Ne kadar oğlum var ya. Nasılsın ya? Oğlum bir tane koyarım uçarsın ha. Bak bana yaklaşmayın bak. Bana neden yaklaşmayın? Birazdan alan daraldığında bana yaklaşmayacaksınız. Yaklaşmak istemeyeceksiniz. Neden? Çünkü ben böyle çimim var. Çat. Öldürürüm bakalım ha. Adamı hasta etmeyin oğlum. Yeter lan. Adamı hasta etmeyin lan. Bu arada birinciyiz işte bu. Hadi be. Bu bölümde yapacağımız kesinleşti gibi duruyor, bilmiyorum. Beşinci olmam yeterli. Hadi bakalım. Beşinci olursam yeterli olur. Birazcık saklanarak oynayacağım. Herkese dalmayacağım yani. Herkese aa o Dynamike için işi bitti. Eğer Mortis güzel oynuyorsa o Dynamike ölecek. Hatta öldü, ölmüş olabilir. Şuradaki kutuyu da alacağım. Kutular benden sorulur. Nita var gerçi. Şansım yok. Neyse aldık. Oğlum git lan bir. Dynamike'ı öldürmeye gidiyor galiba. Öldü bile Dynamike. Köşede oha Mortis. Oğlum ne zaman ölüyorsunuz ya? Hadi bir kişi daha ölsün de bitirelim. Bitirelim şu işi. Evet işte bu. Hiç risk atmayalım arkadaşlar. Artı bir de verebilir. Ee, gerek yok riske. Değil mi? Ama vereceği kesin. Bakalım. Şurada bir tane Colt varmış. Vurmuşlar o koltuğa. Oğlum var ya, benim şeyim olmasa var ya ölmüştün sen ya. Tamam dört kişi kaldı. Kesinlikle yaptık yüzde yüz diye düşünüyorum. Oğlum bunların hepsi bana düşman. Oğlum bak El Primo bak, alan daraldı. Oğlum bak git lan. Bas git oğlum. Ben oraya gitmeyeceğim. Şapşal.
El Primo. El Primo'yu senin üstüne salayım mı? Ama bunlar takım mı olmuş? Yok. Ama seni keserim o. Tamam mı? Şu anda El Primo'nun tek şansı beni öldürmek şu anda. Ama şu anda öldüremedim. Şu andayız oğlum, biz gelecekteyiz. Primo! Sen ne yapıyorsun? Biz gelecekteyiz Primo. Son iki maçta bir win almak çok iyi. Evet. Çok iyi bir win. Evet arkadaşlar. Ben de burada videonun sonuna geleceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada kulübüme katılabilirsiniz. Kulübüme biri daha katılmış. Kulübümün adı Brawl Stars Player. Çok güzeldir. Arkadaşlarım genellikle çok var ve diğer hesabım ve kardeşim vardır. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce bir önceki Tropic Sprout, yani bir önceki Brawl Stars videomda Tropic Sprout tanıtmıştım. Şurada da göstereyim size. O, e, o videoyu da izlemeyi unutmayın. Çok güzel bir videoydu. Bu bölümün ilk videosuydu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın ve bay bay.